Gece gece otostopa devam ediyoruz. Dayanabildiğimiz kadar yollardayız bu gece. Çok değişik şeyler yaşadık ya. Ben uyumadım. Sen uyudun. La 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 la. Dur da al bizi ya.
Ya aydınlanmasın.
Aydınlanmasın beş buçukta hava ya. O yüzden durmadı. Uykum var biraz ya. Birbirimizi nasıl sevdik. Hiç mola vermedik. Hiç konaklamadık. Full otostopla yardıra yardıra Uşak'a kadar geldik. Buradan sonra da artık Kula ve Salihli. Müzikler de mis gibi valla. Memleket İstanbul. Dolanıyoruz böyle deli divane abi.
En güzelini yapıyorsunuz.
Valla. Abi biz Fatsa'ya geldik. iki bin on altıda ben beş gün altı gün falan burada kalmıştım Fatsa'da. Hatta şu burunda falan oturmuştuk ya. Bizim Mustafa ile selam olsun buradan ona. Öğretmen emeklisi olan bir abimiz aldı bizi. Arkeolojik kazılara meraklı bir abimiz. Buralarda yedi tane kilise varmış. altı tanesini bulmuş, yedinciyi arıyormuş. Umarım bulabilir. <laughs> Biz şehir çıkışına doğru yürüyeceğiz mecburen. Şehir girişinde bıraktı. Şehir çıkışından bir daha otostopla yardıracağız. Selamlar. Biz Çarşamba otosanayinin içindeyiz. Amasya'ya giden bir tırla beraber e, geliyoruz. Samsun'a daha girmedik. Abi Suluova'ya gidiyor. Amasya merkeze gitmiyor ama Suluova'ya kadar beraber gideceğiz. Abimizin içi, yani içeride çekmek isterdim de çekmedim çünkü bir tık e, nasıl diyeyim, sorunlar var abi.
Sorunları var.
E, abimiz kırk beş gün önce eşini ve e, sekiz yaşındaki çocuğu kaybetmiş, çocuğunu kaybetmiş. Ondan dolayı çok bir şey e, çekemiyorum içeride.
Burası.
Acısı daha taze. Onunla beraber şimdi işte Suluova'ya kadar beraber gideceğiz. Tırda da bir tık sorun vardı viteste. Onu göstermeye burada durdu. Biz de şimdi böyle bir kafeteryaya geldik. Büfeye geldik. Burada bir çay içeceğiz. Geç karşıya oturalım orada. Durumlar öyle yani abi. Biraz keyfimiz kaçtı da. Oy. Suluova'da inince artık görüşürüz.
Evet abi, böyle bir yere geldik. Çok farklı bir yer. Orası da sığınakmış. Yer gök tarihi eser kaynıyor. Plakalar, şeyler, saatler, lastik. <laughs> Çok güzel ya. Formalar, atkılar, televizyonlar, güğümler. Kelin yeri burası ya. Şunlara bak, traktörler. Vay be. Hüseyin abiyle geldik Kelin yerine abi. Burası meşhur Menemenciler Caddesi mi diyeyim, sokağı mı diyeyim, artık ana yolu mu diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum. Full menemenci kaynıyor ama en güzeli kelin yeri bence. Kelin yerine gelin ya. Baksana. Evet abi, biz devam etme kararı aldık. Amasya merkeze girmiyoruz ve gece gece otostopa devam ediyoruz. Dayanabildiğimiz kadar yollardayız bu gece. Artık domuzlarla mı cebelleşeceğiz, köpeklerle mi kola şey yapacağız, böyle güreşeceğiz bilmiyorum. Hedef Manisa. Umarım Manisa'ya varacağız.
Geçen biri beni şikayet etmiş polise, yaşlı ama genç duruyor demiş.
Allah Allah.
Allah Allah, yaşlı ama genç duruyor.
<laughs> O nasıl oluyor ya, yaşlı genç?
Ama sakallar makallar bayağı uzun da aşağıda.
O lafa bak.
Allah Allah.
Saç maç salıktı.
Oo, güzel ya, Konya'ya kadar devam. Günaydın. Çok değişik şeyler yaşadık ya. Biz neler yaşadık böyle ya. Biz arabadan inmedik. Gerçi en son nerede kalmıştık, ne anlatıyordum ben hiç bilmiyorum. En son biz e, Amasya'ya bizi getiren abiyle Suluova tarafında indik. Oradan dedik ki Amasya merkeze girmek yerine devam edelim.
Aynen.
Sonra biraz böyle bir beş dakika on dakika otostop çektik. Kimse durmadı. Dedik biraz yürüyelim, ileride Opet varmış. Opet'e doğru yürürken bir baktım yan taraftan biri sesleniyor, bir tır. Nereye gidiyorsunuz diye sesleniyor. Biz de dedik ki e, Ankara tarafına doğru devam ediyoruz. Tamam, o da Konya'ya geliyormuş. Bindik abi tıra. Hiç mola vermeden abi. Kesintisiz. İçeride bunala bunala geldik abi. Ee, şu an Konya'dayız yani. Normalde Kırıkkale'de inip Ankara yönünden devam edecektik de. Dedik ki Konya'ya kadar gidelim. Konya üzerinden, e, Çay üzerinden işte Afyon tarafından bir daha içeri gireriz. Oradan Uşak tarafından Manisa'ya devam ederiz dedik. O yüzden şu an Konya'nın girişindeyiz. Hatta havalimanı var burada Konya. Hatta organize sanayi bölgesi var hemen o taraflarındayız yani Konya'nın. Enerjiyiz. Fatmacığım uyudu.
Ben uyudum ama Ünes uyumadı.
Ben yani en fazla bir saat uyumuşumdur.
Yine iyi.
Gözlerim Gözlerim kapandı, gitti, kafam düştü. Biraz böyle uyumaya çalıştım, uyuyamadım. Ama Fatmacığım mışıl mışıl uyudu.
Güzel uyudum.
<laughs> Devam edeceğiz artık ileride doğru. Tabii keyfin yerinde, uyudun çünkü. Ben uyumadım.
Havalı şimdi de uyuyabilirim.
Sen uyudun. La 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 la. Ne oluyor? Dayı dursana madem korna öttürdün. Dur da al bizi ya. Allah Allah. He?
Neydi? Anlamadım, ne dedin?
Ne mi yedim?
Ne, neydi dedin?
Ney neydi?
Tam boş ver ya. Ne dediğini anlamadım.
Tamam. Sabahın beş buçuğu şu an. Ve abi çok erken aydınlanmıyor mu hava ya? Saat beş buçukta.
Artık gündem uzadı çünkü.
Tamam da saat beş buçukta niye hava aydınlanıyor ya?
Niye aydınlanmasın?
Aydınlanmasın beş buçukta hava ya. Araba. Hey! Gitti. Sabah güneşini çok seviyorum ya. Çok güzel enerji veriyor insana be. Sinyali verdi. Allah. Ay Allah'ına kurban be. <laughs> Nasıl durdu ama. Ne tarafa?
Ee, düz gideceğim.
Vallahi biz Afyon'a doğru devam.
Yani o Afyon'a kadar gitmiyorum da buyurun sizi yol üstüne bırakıyorum.
<laughs> Sıkıntı yok. Eyvallah. Hey, sabah güneşi kime doğarmış?
Sabah güzele doğmazmış, doğmazmış.
Uhu. Konya Selçuk Üniversitesi'nin dibine geldik dostlar. Buradan bir de artık devam. Çay yolundan devam artık. Haydi bak şu duracak. O yüzden durmadı.
Güzel.
Uykum var biraz ya. Artık güneş gözlüğümü takabilirim. Akşehir'i geçtik. Çaya daha gelmeden dinlenme molası verdi otobüs. Otobüs durdu, bize aldı. Abi Fatma normal koltuğa oturdu. Ben muavin koltuğuna oturdum.
Niye?
Yok, uyumaya çalışıyorum, uyuyamıyorum. Kafam düşüyor böyle, olmuyor. Mecburen indik, onlar mola vermişti. Biz de devam ediyoruz. Böyle normal araba durdurmam lazım. Saçları sırma gelincik. Suçumuz neydi bizim sevdik. Birbirimizi nasıl sevdik. Saçları sırma gelincik.
Oho, durdu. Evet, biz Uşak'tayız. Nasıl hızlı geliyoruz ama be. Saat daha on ve biz Uşak'tayız. Giresun'dan kaçta çıktık dün? on iki miydi? on iki ya da birde çıktık galiba.
on iki.
Abi bu video sadece Giresun'dan Salihli'ye nasıl geldik onun videosu oluyor. Ve bir günde muhtemelen tam yirmi dört saatte kaç bin kilometre bilmiyorum, hesaplamadım, onu hesaplayacağım. Onu yaptık ve durmadan geldik, hiç mola vermedik, hiç konaklamadık. Full otostopla yardıra yardıra Uşak'a kadar geldik. Buradan sonra da artık Kula ve Salihli çok az kaldı. Öncelikle şu şehir merkezini bir atlatalım, yürüyelim.
Ayrıca gül bahçeleri mi var?
Var.
Ya.
Ben sana dedim. Durmadan gitmek mi yoksa durup gitmek mi diye ben sana akşam tercih tercih sundum aşkım.
İşte zaman kaybı olmasın diye ben.
Böyle oluyor bu yol işleri. Hele ki tırada binince böyle ağır ağır gidiyoruz. Kula'dayız abi. Az kaldı. Bu Kula'dan sonra direkt zaten Salihli. Bakalım bizimkileri evde mi bulacağız yoksa farklı bir yerde mi göreceğiz? <laughs> Ve Salihli'ye geldik. Geldik.
Çok sıcak.
Hava fazla sıcak.
Buraya yaz gelmiş.
Buraya yaz gelmiş. Bizimkiler evdeymiş. Hadi gidelim hemen eve. Geldik abi. Şimdi yukarı çıkacağız.
Şener olsaydım.
He?
Şener olsaydım.
Bakalım. Yadigar burada duruyor. İyi var açık. Biz geldik.
Ana!
<laughs> Ana! Evet abi, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Salihli'ye, ana evine geldik.
Evet.
<laughs> Bu videoda bu kadar.
<laughs> Çok şükür.
Sizleri seviyoruz. Bizleri desteklemeyi unutmuyoruz. Hoşçakalın.